Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar zaman zaman böyle kısa hatırlatma videoları çekiyorum. Yine bir hatırlatma e, videosu olacak bu. Daha önce dersini işlemiş olduğumuz bir eseri kısaca geçeceğim. Eser hoşunuza giderse e, bu videonun sonuna bu daha önce işlemiş olduğumuz bu eserin videosunu eklenti olarak bırakacağım. Oradan izleyip eseri çalışabilirsiniz. Dediğim gibi zaman zaman böyle kısa hatırlatma videoları, yani daha önceden dersini işlemiş olduğumuz videoların hatırlatma videolarını çekiyorum ki kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımız bu derslerimizden haberdar olabilsinler diye. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek bu derslerimizi çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Evet, şimdi eseri kısaca çalalım. Videonun sonunda da ders videosunu bırakacağım. Evet, bu eser şayet hoşunuza gittiyse hemen şuradan kartlar bölümünden tıklayarak ders, e, ders videosuna ulaşabilirsiniz. İzleyerek çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.